Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayrı mağdubu aleyhim veleddâlin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allahümme ve tebâmeke ve tebâyeke kesmeke ve tebâyeke kesme celle ve celle saneke ve la ilahe gayruk. Amin. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim lezîne en'amte aleyhim gayrı mağdubu ve gayrı mağdubu aleyhim veleddâlin. Amin. Sübhaneke Allahümme ve tebâmeke ve tebâyeke kesmeke ve celle saneke ve la ilahe gayruk. Amin. Kul huvallahu Allahu samed ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Amin. Allahümme salli seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema amin. Ha, bunlar da benim akrabalar, amcam. Allah'ım ya. İşte arkadaşlar, beni her gece bunun aşkıyla ağlar, bunun aşkıyla yanarım. İşte dediğim mezar bu. Onu çok seviyorum. Ama Cenab-ı Allah onu benden aldı. Raz annemin dediği gibi. Raz annem bana demişti, onu senin için doğurdum ben sana dediydi. Yani bununla çok anılarımız, hatıralarımız, her şeyimizle öldü. Mekanı gani gani cennet olsun. En güzel günler, en güzel günlerimiz bunlarla yaşadık. Sevgi, aşkı ben bununla tatmıştım. Çok mavi mavi gözlü.
Fatma Bey'inki nerede?
Şurada yukarıda hemen. Burada değil. Ta yukarıda. Hemen şu köşede. İnmeyeceksin aşağıya. DJ Karapçık FM işte her zaman bahsettiğimiz Fatma'mız. Her videolarımda gördüğün aşkım, bir tanem, biricik sevgilim, her şeyim saf. Çok o kadar saf bir kızdı ki mavi mavi gözleri vardı. DJ Karapçık FM. İşte yayınlarımda hep Fatma Eser dediğim kız bu. Bu onun mezarı işte. Bu mezarda benim sevdiğim var. Bu mezarda benim dünyam var. Aşkım, onun aşkıyla dolu bu kalp. Seni unutamıyorum.
Hep aşkım Fatma'ya tüm kalbimle, eğer azaptaysa, zaten Safi tam 20 yaşındaydı herhalde. Onu çok seviyorum. Hakkını helal et canım kardeşim. Canım sevgilim.
Tamam.
Canım sevgilim.
Bu mu?
Seni seviyorum.
Ha.
Seni seviyorum. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Seni seviyorum. Mekanın gani gani rahmet olsun diyorum. Allah kısmet ederse, ömrümüz varsa İbrahim kızı Fatma Eser, ömrümüz varsa yine geleceğim Kurban Bayramı'nda. Hakkını helal et aşkım, bir tanem. Seni çok seviyorum. Her gece beni böyle işte dicilik hem de anlattığım Fatma budur. Bundan başkasını sevemedim, sevemiyorum. Bilmiyorum Allah'ım. Benim işte dediğim yer de bura. Eğer ölürsem beni bunun yanına koysunlar. Benim mezarım hazır. Gerekirse üstüne bile isterim. Yanına, altına bir yere uyduracağız gayrım. Kınalar doldu. DJ Kavşak FM, DJ Kavşak FM. Bitmeyen aşkım, bitmeyen sevdam ve aşkımın mezarındayız. Allah zor bir acıdır. Annesine sabır versin Allah. 18-19 yaşında bir genç kızdı bu öldüğünde. Bitmeyen aşkımız, bitmeyen sevdamız için Allah rızası için El Fatiha arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Amin.